Sen e, hiç bir kadına sürpriz yapmamıştın değil mi?
Sürpriz yapmadım değil.
Ama çiçi bir dakika.
Doğum günü yapmadım.
Sen e, hiç sen hiç çiçek almamıştın ve ilk çiçek aldığın kadın bendim.
Doğum günü yapmadım.
Değil mi? O koca buketi getirdin ya hani o Mehtap'ın parçaladığı.
Evet.
Hı hı. Ama sen bir buket çiçek gönderiyorsun. Sonra bir kadına sürp...
Bak.
Beni dinleyeceksin.
Kendin ağzının ağzına düştün hayatım.
Beni dinleyeceksin. Beni dinleyeceksin.
Ha söyle, tamam dinliyorum hayatım.
Sürpriz yapıyorsun. Yok ben İstanbul'dayım dedim. Yok Ankara'dayım dedim.
Hı.
Benim canımı okudun, ben bana yapılan şeyi anlattım diye. Beni rezil ettin burada. Konuşmadın, surat yaptın.
Canın okudum. Hı.
Üç gün uzattın bu meseleyi. Sonra geliyorsun erkek muhabbeti yapıyorsun. Burada sen bana misilleme yapmanın mı peşindesin?
Neyin misillemesi hayatım bu?
Bana yap, bana hata dediğin şeyi senin burada yapman, ailem izliyor, ailemiz izliyor Didem.
Tamam bağırma, sesini yükseltmeden konuş. Bunu sen bana yaptığın için dedim ben sana iz, ailem izliyor mevzusunu.
Ailemiz izliyor Didem ve sen dinli, dinliyor musun beni, dinlemiyor musun?
Tamam, dinliyorum.
Dinlemiyorsan çekip gideceğim çünkü buradan.
Bağırmadan konuş hayatım.
Bak sen burada diyorsun ki bizim ailemiz izliyor.
Hı.
Doğru mu?
Evet, evet.
Ben de diyorum ki evet yaptığım hataydı. Ailemiz izlerken benim bunları söylemem yanlıştı diyorum.
Tamam.
Sonra aynı yanlışı bana kızdığın şeyi oturup erkek muhabbeti yapar bir biçimde gelip
Erkek muhabbeti zaten bu. Senin gibi ta, zaten aynısını söylemiştin bana.
aa bizimki de kız muhabbetiydi biliyor musun Adnan? Hmm, kız muhabbetiydi.
Artı böyle kahkaha atarak, yüzüm gülerek, o anı yaşayarak anlatmadım. Bu mevzuyu anlat.
Vallahi nasıl yaşadığın hiç önemli değil.
Tamam dinleyecek misin?
Bak nasıl, sen anlattın mı anlatmadın mı?
Dinleyecek misin? Sordun, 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 dinleyeceksin hayatım.
Anlattın.
Ben sana yaptığım sürprizi anlatırken birden Berker öyle başka bir şey söyledi. Ben de dedim ki bundan önce böyle bir sürpriz yapmıştım.
Hmm. Hmm.
Yüzüm gülerek, o anı yaşayarak işte böyleydi.
Hmm. Çok fark var arada.
Ben merdivenleri tek tek çıktım.
Hmm. Aha.
Ondan sonra bir anda gördü yüzündeki gülücükler falan filan.
Aha. Kapıyı bir açtı, kapıyı bir açtı.
E kapıyı bir açtı ben.
Aa ben sürpriz yaptım ona.
E sürpriz yaptım. Ne var bunda?
Hmm.
Senin gibi mi anlattım?
Ama sen hiçbir kadına sürpriz yapmamıştın ya hani benim doğum günümü kutlarken.
Sürpriz yapmadım demedim hayatım. Ben sürpriz yapmayı seven bir insanım. Doğum günü sürprizi yapmadım dedim ve özellikle orada da söyledim doğum günü sürprizi.
Öyle mi? Ben hiç ben hiç neden bir sürpriz görmedim Adnan? Ben doğum günüm haricinde niye senden hiçbir sürpriz görmedim?
Görmedin mi? Görmedin mi?
Adnan ne sürpriz yaptın bana?
Görmedin mi hayatım?
Adnan bana ne sürpriz yaptığını söyler misin?
Görmedin mi?
Doğum günüm haricinde bana ne sürpriz yaptığını söyler misin?
Parmağındaki yüzüğe bakınca anlatsın bence.
O bir yemekte aldığın hediyeydi. Bak bu hediye.
Yemekte aldım hediye. Senin gibi romantik anımı anlatırken yüzüm gülmedi veya e, o gün romantik gün geçirmememize rağmen tutup da romantik anından bahsetmen ve bahsederken de benim yüzüğümü özellikle göstermen, yüzüğümü göstermeyi de bırak, o anı tamamıyla yaşayarak anlatman da sıkıntı.
Hmm. Hmm. Öyle mi? Aa bu senin yaptığını haklı kılıyor değil mi?
Ha ve ama sen daha öncesinde daha öncesinde evi basıp sana bunları söylediğim için
O sürpriz yaptığın kız arkadaşını çok özledin galiba. Sen o sürpriz yaptığın kız arkadaşını, o Ankara'dakini kimse çok özledin herhalde. Oraya git bir gör bakayım. Git bir gör, özlemişsin sen onu.